Merhabalar arkadaşlar. Bugün ben size klasik bir kısır yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve malzemelerimi sayıyorum. Ben ilk önce 2,5 su bardağı, klasik su bardağı bulguru ben üstüne geçecek kadar sıcak su ilave ettim ve 15 dakika sıcak suda beklettim. Ondan sonra ben yeşilliklerime geçeyim. 5 yaprak marulu ince ince kıydım. Yarım demet maydanoz, yarım demet nane, yarım demet dereotu. Onu da ben kendi ince ince kıydım ama siz yani kendi zevkinize göre doğramasını yapabilirsiniz. Ben 2 dal yeşil soğanı doğradım. Ben 1,5 limon sıktım. Limon suyu kendim yaptım. 5 kaşık sıvı yağ kullandım. Baharatlarımı karabiber ve pul biber tuzu kullandım. Ben 3 yemek kaşığı salça kullandım. 1,5 kaşık yemek pardon 1,5 kaşık domates salçası, 1,5 kaşık biber salçası kullandım. 2 tatlı kaşığı nar ekşisi kullandım. Evet, şimdi hep beraber yapma işlemine geçelim. Hadi gelin. Ben sıvı yağımı koyuyorum. Sıvı yağımı biraz kızdırıyorum. Kızdırdım. Kızdırdıktan sonra ben daha önce doğradığım 2 dal soğanı ilave edip biraz soteliyorum ben. Çayın yanında gerçekten kısır çok güzel gidiyor. Ama soğanı iyice yediriyorum salçayı. Zaten harcım da olmak üzere. İyice kavurduğum zaman daha çok güzel ve lezzetli oluyor. Yani güzel bir lezzet veriyor. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi sosumuz oldu. Kapatıyoruz. Arkadaşlar, ben bulgurumu bu kaseye boşalttım. Şimdi ben sırayla malzemelerimi ilave ediyorum. Önce baharatlarımı, daha sonra nar ekşimi, onu ilave ettim. Şimdi bulgurumu iyice karıştırıyorum. Sosumu ben ilave ediyorum. Soğanlı sosumu harçı yapmıştım ya biraz önce. Şimdi sosumu ilave ediyorum. Soğanlı, salçalı. Siz isteseniz sarımsak da ilave edebilirsiniz ama ben sarımsak kullanmadım. Sarımsak da güzel lezzet veriyor. Bunu iyice karıştırıyoruz şimdi böyle. Elle de karıştırabilirsiniz ama ben şimdi şu an elimi kullanmıyorum. Sadece kaşıkla ben işimi yapıyorum. Karıştırdım ve yeşilliklerimi ilave ediyorum.
Bu arada limon suyumu da ilave ediyorum. Eğer siz çok salçalı seviyorsanız biraz daha fazla, 1,5-2 kaşık daha salça kullanabilirsiniz. Biberleri mesela pul biberi daha fazla kullanabilirsiniz. İstediğiniz baharatları ekleme yapabilirsiniz. Evet, kısırımız artık olmak üzere. Arkadaşlar, kısırımız oldu. Kısırımın son hali böyle. Şimdiden yapanlara afiyet şeker olsun, şifa olsun.